Ashford. Bellam diyor. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Hemen arkadaşlar avatarını kopyalayalım. Ne yapıyoruz biz? <laughs> Benim için vampir olan kız aşık oldum diyor. Ben kaçar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber araba sürmeyeceğiz tabii. Şu sesi kısacağız ilk başta arkadaşlar. Görüyorsunuz son avatar bükücü Büşra Deniz. Namı der Beyaz Oyun. Evet bak oncum aşağı indi beni görünce arkadaşlar. Bugün arkadaşlar insanların avatarlarını trolleyeceğim. Marty acaba Türk mü? Türk müsün bacım? Bacım Turkish girl. Sen hangi girl? <laughs> Hangi girl? Bu arada arkadaşlar şu anda videoma kötü kalpli olanlar, eleştiriyle hakareti karıştıranlar, insanları haddi olmadan yargılayanlar videomdan çıkabilir mi lütfen? Bana sevgi dolu, kalbiyle gelen, pozitif enerjili girl'lar ve boylar lazım arkadaşlar etrafımda. Benim çok izlendiğim de herkes izlesin, iyisi kötüsü falan izlensin diye bir derdim yok. Bunu bir söyleyeyim ilk başta. Beni gerçekten kalbi güzel insanlar izlesin arkadaşlar lütfen. Bakın bu bir rica değil, bu ihtiyaç. Anlıyor musunuz? O yüzden beni kalbi güzel insanlar izlesin lütfen. Olmayanlar da bir çıkabilir mi lütfen? Bu kız da benden kaçtı. Bacım niye kaçıyorsun? Ben senin avatarını bir kopyalayayım da görsen şimdi. Marty, Marty, Marty dur sen bir dakika bekle canım. Bekle. Pembe ayakkabı giymiş, şey elbisesi belt play skirtmiş. Dur hemen bakalım arkadaşlar. Avatardan. Ay pardon, hizmetçi oldum yanlışlıkla. Oy, hizmetçi girl oldum. Belt play skirt. Oha çıktı. <laughs> Kaçıyor kaçıyor, kaçma kız, kaçma kız. <laughs> Kaçma kaçma. Senin elbiseni yapacağım, hiçbir yere kaçamazsın benden. Ben son avatar bükücüyüm Marty. Kendine gel. Kendine gel. Brown saç yani, tamam. Brown. Brown. Aa şu saçmış. İlk saç yapmış. <laughs> Hemen face'ine bakalım. Face normal bir face. Arkadaşlar şu anda bana bakıyor. <laughs> Wow. Çok iyi oldum. Görüyor musun Marty? Hemen ayakkabılarımı da giyeyim. Pembe bir ayakkabı giymiş arkadaşlar. Yok bu değil. Şu ayakkabıyı giymiş. Wow, bu ne lan? <laughs> Hiç oldu mu bana? Küçükken gelinlik giydiğimde annemin altıma çorapla body giydirmesi gibi bir şey olmadı mı? Kızlar bunu hepimiz yaşadık değil mi? O kadar gelinlik gibi, prensesler gibi olacaktık ki baktık kül kedisi olduk. Bunları yaşadık değil mi? Erkolar bizi anlayamaz. Siz hiç gelinliğin altına body ile tight giydiniz mi? <laughs> Her neyse devam edelim arkadaşlar. Şu anda Marty, dur Marty kaçma kanka ya. Kaçma ya. Bizim normal troll bir yüzümüzü bulalım. Nerede lan o yüz? Ben şunu takacağım ya. Ben güzel olan biraz. Bu arada arkadaşlar kız bakta kaldı, gidemiyor. Benden kaçmak istiyor avatarımı yapmasın diye. Ama gidemiyor lan. Bunun teni ne? Gri mi? Krem mi? Krem rengi. Biraz daha koyu mu krem rengi? Yo, şu renklerde, şu renklerde mi? Her neyse böyle. Ben daha güzelim. <laughs> Son avatar bir gücü geldi. Oha. Marty.
Marty. Marty. <laughs> Marty yazamıyorum ya. Martı yazayım. Kızım kalkamıyor yazık çocuk kız ya. <laughs> You copied my avatar. Yani avatarımı kopyaladım Marty. Hemen Marty'ye göndereyim bunu. <laughs> Marty. <laughs> Dur bakalım, Marty şu an kalkamıyor. Yazık, kucağıma alayım mı arkadaşlar? Onu kurtarayım. Ben bir iyilik girl olarak onu kurtaracağım. Bekle Marty aşkım. Yes de ona. Yes de. Marty öldü arkadaşlar. Hangi dil konuşuyorsun dedim, kaçtı. Gitti. Marty! Marty kaçma çocuğum. Gördüm seni Marty. Ya Marty neden kaçıyorsun? O kadar senin avatarını yaptım ben ya. Marty gene kaçtı arkadaşlar. Gene kaçtı, gene kaçtı, gene kaçtı ya. Bıktım mı Marty'den ya? Oh, Marty. Marty yapmış ismini. Biraz da değiştiriyor üstünü arkadaşlar. <laughs> Hemen defol buradan diyor arkadaşlar. Niyeymiş o? Türkmüş lan bu ayrıca. Benim avatarımı çalma diyor arkadaşlar. <laughs> Aa, tapusu senin mi ya? Tapusu senin mi kızım? Tapusu senin mi? İstediğimi yaparım. Ben son avatar bükücüyüm. Defol git, Roblox'a şikayet ederim diyor arkadaşlar. Ya gerçekten Roblox'a şikayet edecekmiş beni arkadaşlar. Ne diyeceksin mesela Roblox'a? Ne diyeceksin? Roblox'a. <laughs> Aynı kıyafeti giydi mi? Sana zort derler vallahi. <laughs> Zort zort kabakat derler. Zort zort kabakat. <laughs> Ben gidiyorum pislik diyor arkadaşlar bana. <laughs> Ne yaptım ki ben? Daha karpuz kesecekti. <laughs> Gitti arkadaşlar. Gitti. Son avatar bükücü iş başında dostlar. Evet. Bakon cenneti olmuş burası. <laughs> Oha, oha, Bakon'un haline bakın. Nadi, Nacdi, ne yapıyorsun aşkım ya sen? Hemen hemen onun avatarını yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Çıkarıyoruz üstümüzdekileri, hemen çıkarıyoruz. Hatta reset atalım, hemen Bakon olalım arkadaşlar. Evet. Hemen vücut şeklimizi değiştiriyoruz arkadaşlar. Vay be. Vay be. <laughs> Şöyle küçük bir yüz. Hatta bunu çıkar. Normal yüz. Aynen aynen, normal yüz. Profiline giriyoruz. Gitme bir yere. Nereye gidiyorsun? Kaslarımı senin için yapmıştım. Sakın kaçma. Ay arkadaşlar, şehir merkezinde cıbılak bir adam var. Cıbıldak cıbıldak geziyor. <laughs> Hayır. Polis seni tutuklar. Aa, otobüse bak. Zart. Hah, geldim. <laughs> Hemen arkadaşlar şunu da takalım. Şunu çıkaralım artık. Şunu da çıkaralım artık. Şunu da çıkaralım artık. Yaptığım en kolay avatar falan mısın sen? Acaba? <laughs> Lan vücut rengimi değiştiremedim. Gözlüğü de takalım arkadaşlar hemen. Meta Shadows yazalım. Look look. Meta Shadows. Look. Meta Shadows. Glasses. <laughs> Ne haber kanka? Hi. Kaçma lan. Kaçma lan. Hi diyor. Lan. <laughs> LOL. <laughs> Ne diyor? What you want? Ne istiyorsun diyor. Avatarımı bir daha kopyalama evlat. Seni bir daha uyarmayacağım. Anlıyorsun değil mi beni? Ha? Ne böyle Polat Alemdar'ın sağ bacağı gibi geziyorsun ortada? <laughs> Polat Alemdar'ın sağ bacağı mısın acaba? Leg, sağ sağ. Are you Polat Alemdar's right leg? <laughs> Ay ne kadar güzel İngilizce bak. Are you Polat Alemdar right leg? No diyor. <laughs> Kaçma! Polat Alemdar'ı duyunca gidiyorsun sen. Neden gidiyorsun? O zaman sol bacağı mısın sen? Neyse ben gidiyorum ya. Şuradaki kızın yanına gideyim. Adı neymiş kızın? Yıldız Pırt'mış. Yıldız Pırt. Pırt Pırt. Pırt Hanım. Pırt Hanım pırtlıyor musunuz? Pırt Hanım pırtlatıyor musunuz? <laughs> Pırt Hanım telefonla konuşuyor. Gitme kız. Kız gitme kız. Niye kaçıyorsun ya? Aa, pardon. <laughs> Niye kaçıyorsun? Selam Pırt'cığım. <laughs> Yıldız Pırt gönder. Selam Pırtçım. Pırtçım bir bakar mısın artık yani? Pırtçımın yürüyüşe bak yalnız. Saçımın arasında çıkan saçı görüyor musunuz? Cevap vermiyor arkadaşlar. Pırt pırt yapıyor kendi kendine. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben de gidiyorum o zaman Yıldız Pırtçım. Hemen gidiyorum. Trampolinden atlıyorum ve evlerin olduğu yere gidiyorum arkadaşlar. Merkezde çok kişi kalmadı çünkü. Evlerin oraya gidelim. Hemen şöyle kalabalık bir yer bulmam lazım arkadaşlar. Nerede bu? Ha, şurası kalabalık. Lan bunların hepsi balkonla. Ha, kişi isimsiz var arkadaşlar. Hemen onun profilini yapıyoruz. Arkadaşlar ya kızın tam avatarını yaptım. Kız kaçtı. Son avatar bükücü olarak bunu yapmıştım. Ha orada arkadaşlar. Koreyan Koreyan diye geziyor. Lan bu ne? Bu ne oğlum? <laughs> Lan ne yapıyorsun lan? Koreyan diyor. Al işte. Al işte şapka takmış hemen Koreli mi diye bakıyor arkadaşlar ya. Adı neymiş? Vanaki, Vonaki, Anaki diyor arkadaşlar. Adı Vanaki Huluk'muş. Huluk. Huluk. Sen gitsene diyor arkadaşlar bana. Sahne. Değil mi arkadaşlar yani sahne sahne sen ne karışıyorsun kızım, seni ne ilgilendirir, ne ilgilendirir yani ne yaptığımız, ne yapacağım bu çocuğu, Koreli seni alıp Kore'ye mi götürecek, Seul'a mı götürecek, yoksa ne bileyim orada gideceksiniz, kimçi mi yiyeceksiniz, ne yapacaksınız sanki ya, o Koreli benim diyor. <laughs> Kore'deki Han Nehri yok oldu şu an. Acım. Heyim ne ya? Heyim ne ya? O ne demek lan diyor. Koreli koca istiyor sen ama dil bilmiyor. Nanay. <laughs> Heyim ne ya? Heyim ne ya? Heyim ne ya? Heyim ne ya? Helin selam değil. Nice bilge. Anlıyorsun değil mi beni? Dedim ki arkadaşlar anladın mı dedim. Anladın mı? Böyle insanlar beni üzüyor dedim. <laughs> Sen nereden öğrendin ben bilmiyorum diyor. <laughs> Çok acı dolu bir hikaye arkadaşlar. İlla ki bilmesi lazımdı sanki mi? Ben Koreli Opa <laughs> öğretti bana. <laughs> Koreli Opa mı öğretti bana? Bu ne ya? Bu ne sep? Bu ne ya? Yalan Koreli ne yapsın seni diyor. Kepelreli kim? <laughs> Kepereli kim bacım? Bacım kepereli kim? <laughs> Koreli diyor arkadaşlar. Bak canım. 나는 누구죠? Sanjongınını da. Anlıyor musun beni canım? Anlamıyorsun değil mi? Hinneyo? Hinneyo? Anlıyor musun beni? Kimse umurumda değil. <laughs> Hinneyo? En sevdiğim kelime arkadaşlar. Hinneyo? <laughs> Sevgilinle beni tanıştır inanayım diyor arkadaşlar. Mikana maygona. İster inan ister inanma. Mikana maygona. Okay. Ne diyorsun be diyor. İster inan. İster inanma. <laughs> Canım. Nacına paya. <laughs> Görüşürüz dedim, çıktım gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Başka birine geçelim. Ya benim ne kadar son avatar bükücü olduğumu herkes bilir. Kız çıkmış lan. Vallahi son avatar bükücü değil, son serverdan çıkış hızı yapıyorum insanlar arkadaşlar. Nerede lan bu? Bu Koreyan ne yapıyor? Bu Acun mu? Acun mu? Ne yazıyor? Aa, telefon konuşuyor. Neyse rahatsız etmeyelim adamı. Şimdi telefon konuşuyormuş arkadaşlar. K-pop'luya ne gönderiyor? Türk var mı diyor. Tabii ki ben varım. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. <laughs> Nerede arkadaşlar? Aa, burada. Burada, burada, burada. Okey. Gel. Ay niye oraya gidemedim? Hemen buraya gitmem lazım benim. Niye gidemiyorum? Hah. Sonunda geldim arkadaşlar. Santa şu evlerin güzelliğine bakar mısınız bu arada arkadaşlar? Gerçekten çok güzel. Kar efekti de var arkadaşlar. Şurada Kanuni ile Lia var. Benim evrendeki uyumsuz çiftim yani şu an. <laughs> Kanuni Bey. <laughs> Kanuni yazayım arkadaşlar. Kanuni Bey yazmayalım. Şimdi çok çakılıyor ortada. F diyor arkadaşlar Kanuni Bey. Kanuni Bey şu anda F dedi. Ne yapıyorsunuz oğlum? Kızın sırtına niye bindin? Ne yapar? <laughs> Türk erkek var mı diyor biri de chatte. Tövbe yarabbi. Ne yapar? Lan ne yapıyorsunuz? Niye ben buna bindiriyorsunuz? Beni buna bindiriyorsunuz? Neden? Neden? Ne yaptım ben size? Bu kızın donu şaka mıdır? <laughs> Şakadır umarım. Hemen kanunu yapıyoruz arkadaşlar. Git başımdan hatun diyor. Dur gideceğim şimdi. Hemen kanunu yapıyorum arkadaşlar. Bekleyin. Evime biri mi girdi? Ne oluyor evimde? Ne oluyor lan? Biri var evimde herhalde. Evimde ne oluyor?
Bir hırsız mı var yoksa bu evde? Yo, kimse yok. Kameradan niye böyle gösteriyorsunuz ya? İnsanı korkutuyorsunuz. Ben de hırsız falan girdi sandım. Hemen avatarını kopyalayıp geliyorum arkadaşlar. Bekleyin şimdi. Hemen kopyalayıp geliyor bu ableniz. Son avatar bükücü. <laughs> Copycat diyor bana arkadaşlar. Copycat. <laughs> Çıkar diyor arkadaşlar. Yeah. Gücün yetiyorsa çıkarttır hadi. Hadi çıkarttır oğlum. Oğlum. <laughs> Acaba bu hareket ediyor mu lan? Etmiyormuş. Benim hayaller nanay arkadaşlar, etmiyormuş. Kız ne yazıyor arkadaşlar? Boş ver aşkım diyor. <laughs> O çocuk da burada. Bunlar ne yapıyor lan kapıda? Open, gelin bakayım çocuklar. <laughs> Gelen misafirlerime bakın arkadaşlar. Çıkar diyor. Sus. Sus erkek. Kralına laf etme. <laughs> Bu ne ya? Bu ne ya? Rana ne yapıyorsun aşkım ya? Oo, kız bulmuş kendine. Çıkar diyor. Gülüyor. <laughs> Velet diyor. Abla bir git ya. Yaşlanmışsın. <laughs> Oğlum seni 3'e çarpar, sıfırla çıkartırım üstündekini diyor. Komik değildi diyor arkadaşlar. Niye gülüyorsun o zaman kız? <laughs> Niye gülüyorsun o zaman? Kocam da kocam diyor. <laughs> Abi mat işlemi miyim? Bu ne? Hız. <laughs> Hashtag çıktı arkadaşlar. Ben gidiyorum diyor. Hediye verip gidiyor arkadaşlar. Ana Lia senin koca kaçtı. Ana Lia. Aşkım boş ver diyor. <laughs> Kocan kaçtı kız. <laughs> Kocan kaçtı kız. Kocan kaçtı. Aşkım boş ver diyor hala arkasından. <laughs> Bak şimdi serverda mı diye bakıyor. Ay Damlacığım, Damla. Aha bu da gitti arkadaşlar. Son server bükücü oldum ben. Selam diyor Damla bana. As Damla. Sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeceğim Damla. Damla damla aksam sana, doldurur musun kalbini benimle? Yoksa sen de taşıyamaz da Ajon gajon mayo kımana tımana sola <laughs> demeyecektim tabii ki. <laughs> Damla'ya diyelim ki arkadaşlar. Ben kızım. <laughs> Şuna binebilir miyim arkadaşlar? Lan binmek istiyorum. Ne? Gerçekten mi diyor? Evet. Ne oldu ki? Sen arkadaş aramıyor muydun?
Sen arkadaş aramıyor muydun kızım? Cinsiyetinin ne önemi var ya? Ne önemi var? Ay sporda var ya, şuralarım var ya arkadaşlar, hep tutuldu ya. Hareket edemiyorum ya. Gerçekten Damla beni yorma kız. Damla damla akşam sana da duyuyormuşsun. <laughs> Hadi yavrum. Sevgili arıyorum bye diyor. Bye. Bye. <laughs> Ben şok. Ben iptal. Ben BİM. Ben A101 yani. <laughs> Hepsinin reklamını yapmam şaka. <laughs> Son reklam bükücüyüm şu anda da. Arkadaşlar şurada bir vampir arkadaşla karşılaştırdım. Kendini Edward falan sanıyor herhalde. Edward. Bellam diyor. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Hemen arkadaşlar avatarını kopyalayalım. Ne yapıyoruz biz? <laughs> Benim için vampir olan kız aşık oldum diyor. Ben kaçar. Neyse arkadaşlar geri geldim. <laughs> Neredesin Bellam yazıyor ya, delirmiş bu adam. Hemen kaçalım arkadaşlar, hemen kaçalım burada. Deli midir nedir? <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilse abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutma. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.